Eğer desen, şu külli hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut ve cüz'i şükrümle mukabele edebilirim? El cevap. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikatla. Mesela, nasıl ki bir adam 5 kuruş kıymetinde bir hediyeyle bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş, orada dizilmiş. Onun kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Birden der: Ey seyyidim! Bütün şu kıymetdar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı, bunların bir mislini sana hediye ederdim. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin derece-i sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah, o biçarenin o büyük ve külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Aynen öyle de aciz bir abd namazında "Ettehiyyatü lillah" der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. Nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Hem mesela kavun kalbinde nüveler suretinde bin niyet eder ki, Ya Halık'ım, senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim. Cenab-ı Hak, gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bil fiil ibadet gibi kabul eder. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır, şu sırra işaret eder. Hem Subhaneke ve bihamdike adede halgike ve rıdâe nefsike ve zinete arşike ve midadi kelimatike ve nusebbihuke bi cemî'i tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melâiketik gibi hadsiz adetle tesbih etmenin hikmeti şu sırdan anlaşılır. Hem nasıl bir zabit bütün neferatının yekun hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder. Öyle de mahlukata zabitlik eden ve hayvanat ve nebatata kumandanlık yapan ve mevcudat-ı arziyeye halifelik etmeye kabil olan ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in der. Bütün halkın ibadetlerini ve istianelerini kendi namına Mabud-u Zülcelal'e takdim eder. Hem Subhaneke bi cemî'i tesbihati cemî'i mahlukatike ve bi elsineti cemî'i masnuatik der. Bütün mevcudatı kendi hesabına söylettirir. Hem Allahümme salli ala Muhammedin bi'adedi zerratil kainati ve mürekkebatiha der. Her şey namına bir salavat getirir. Çünkü her şey Nur-u Ahmedi aleyhissalatu vesselam'la alakadardır. İşte tesbihatta, salavatlarda hadsiz adetlerin hikmetini anla. Üçüncü meyve. Ey nefis! Az bir ömürde hadsiz bir amel uhrevi istersen ve her bir dakikayı ömrünü bir ömür kadar faydalı görmek istersen ve adetini ibadete ve gafletini huzura kalbetmeyi seversen, sünnet-i seniyeye ittiba et. Çünkü bir muamele-i şer'iyeye tatbiki amel ettiğin vakit, bir nevi huzur veriyor, bir nevi ibadet oluyor. Uhrevi çok meyveler veriyor. Mesela bir şeyi satın aldın. İcap ve kabul-i şer'iyeyi tatbik ettiğin dakikada, o adi alışverişin bir ibadet hükmünü alır. O tahattur hükmü şer'i bir tasavvur-u vahiy verir. O dahi şari'i düşünmekle bir teveccüh-ü ilahi verir. O dahi bir huzur verir. Demek sünnet-i seniyeye tatbiki amel etmekle bu fani ömür baki meyveler verecek ve bir hayat-ı ebediyeye medar olacak olan faydeler elde edilir. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْاُمِّيِّ الَّذ۪ي يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ fermanını dinle. Şeriat ve sünnet-i seniyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyz-i tecellisine bir mazhar-ı cami olmaya çalış. Dördüncü meyve. Ey nefis! Ehli dünyaya, hususen ehli sefahete, hususen ehli küfre bakıp, suri zinet ve aldatıcı gayrimeşru lezzetine aldanıp taklit etme. Çünkü sen onları taklit etsen, onlar gibi olamazsın.
Pek çok sükût edeceksin. Hayvan dahi olamazsın. Çünkü senin başındaki akıl meş'um bir alet olur. Senin başını daima dövecektir. Mesela nasıl ki bir saray bulunsa, büyük bir dairesinde büyük bir elektrik lambası bulunur. O elektrikten teşaub etmiş ve onunla bağlı küçük küçük elektrikler küçük menzillere taksim edilmiş. Şimdi birisi o büyük elektrik lambasının düğmesini çevirip ziyayı kapatsa, bütün menziller derin bir karanlık içine ve bir vahşete düşer. Ve başka saraylarda büyük elektrik lambasıyla merbut olmayan küçük elektrik lambaları her menzilde bulunuyor. O saray sahibi büyük elektrik lambasının düğmesini çevirerek kapatsa, sair menzillerde ışıklar bulunabilir. Onunla işini görebilir, hırsızlar istifade edemezler. İşte ey nefsim, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Eğer onu unutsa, el-iyazu billah kalbinden onu çıkarsa, hiçbir peygamberi daha kabul edemez. Belki hiçbir kemalatın yeri ruhunda kalamaz, hatta Rabbini de tanımaz. Mahiyetindeki bütün menziller ve latifeler karanlığa düşer ve kalbinde müthiş bir tahribat ve vahşet oluyor. Acaba bu tahribat ve vahşete mukabil hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilirsin? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersin? Halbuki ecnebiler o ikinci saraya benzerler ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın nurunu kalplerinden çıkarsalar da, kendilerince bazı nurlar kalabilir veya kalabilir zannederler. Onların manevi kemalat-ı ahlakiyelerine medar olacak Hazreti Musa ve İsa aleyhisselama bir nevi imanları ve Halıklarına bir çeşit itikatları kalabilir. Ey nefsi emmare! Eğer desen, ben ecnebi değil, hayvan olmak isterim. Sana kaç defa söylemiştim. Hayvan gibi olamazsın. Zira kafandaki akıl olduğu için, o akıl geçmiş elemleri ve gelecek korkuları tokadıyla senin yüzüne, gözüne, başına çarparak dövüyor. Bir lezzet içinde bin elem katıyor. Hayvansa elemsiz güzel bir lezzet alır, zevk eder. Öyleyse evvela aklını çıkar at, sonra hayvan ol. Hem kel en'ami belhum edal sille-i tedibini gör.
Beşinci meyve. Ey nefis! Mükerreren söylediğimiz gibi, insan şecere-i hilkatin meyvesi olduğundan, meyve gibi en uzak ve en cami ve umuma bakar ve umumun cihetül vahdetini içinde saklar bir kalp çekirdeğini taşıyan ve yüzü kesrete, fenaya, dünyaya bakan bir mahluktur. Ubudiyetse onun yüzünü fenadan bekaya, halktan hakka, kesretten vahdete, müntehadan mebde'e çeviren bir hayt-ı vuslat yahut mebde ve münteha ortasında bir nokta-i ittisaldir. Nasıl ki tohum olacak kıymettar bir meyve izi şuur, ağacın altındaki ziruhlara baksa, güzelliğine güvense, kendini onların ellerine atsa veya gaflet edip düşse, onların ellerine düşecek, parçalanacak, adi bir tek meyve gibi zayi olacak. Eğer o meyve nokta-i istinadını bulsa, içindeki çekirdek bütün ağacın cihetül vahdetini tutmakla beraber ağacın bekasına ve hakikatının devamına vasıta olacağını düşünebilse, o vakit o tek meyve içinde bir tek çekirdek, bir hakikatı külliye-i daimeye, bir ömrü baki içinde mazhar oluyor. Öyle de, insan eğer kesrete dalıp, kainat içinde boğulup, dünyanın muhabbetiyle sersem olarak fanilerin tebessümlerine aldansa, onların kucaklarına atılsa, elbette nihayetsiz bir hasarete düşer. Hem fena, hem fani, hem ademe düşer. Hem manen kendini idam eder. Eğer lisan-ı Kur'an'dan kalp kulağıyla iman derslerini işitip başını kaldırsa, vahdete müteveccih olsa, ubudiyetin miracıyla arş-ı kemalata çıkabilir, baki bir insan olur. Ey nefsim! Madem hakikat böyledir ve madem millet-i İbrahimiye aleyhisselamdansın, İbrahimvari la uhibbul afilin de ve mahbubu bakiye yüzünü çevir ve benim gibi şöyle ağla. Buradaki Farisi beyitler 17. sözün ikinci makamında yazılmakla burada yazılmamıştır.